Benden kaçman çözüm değil. Dünyanın öbür ucuna da gitsem buluyorum seni.
Caroline! Mahvedeceğim lan seni! Yanına bırakmayacağım lan senin bunu! Yanına bırakmayacağım! Caroline! Ha? Kurtulabileceğini mi zannediyorsun? Mahvedeceğim seni! Caroline! Mahvedeceğim! Caroline! Yanına bırakmayacağım lan seni! Yanına bırakmayacağım! Bulacağım lan seni! Seni bulacağım! Bırakmayacağım lan yanına!
Caroline. Caroline. Sen uyumuyor musun?
Ben hemen Hollanda'ya dönmem lazım.
Ne zaman?
En kısa zaman. Belki mümkün yarın.
Yarın mı?
Banka gitmem lazım.
İzin süreni uzatmak için mi?
Hayır. Türkiye'de benim banka şube var, İstanbul'da. İstanbul'a nakil için.
Yani Türkiye'de mi yaşayacağız? Buraya mı yerleşeceksin?
Sen artık hasta Ali, başka çare yok.
İstediğim buydu zaten Caroline.
Sen Cemile çağırdı. Yalnız kaldı ikimiz. Ne oldu?
Hiç Caroline. Hiç.
Mete'ye baktınız mı? Gelmiyor mu kahvaltıya?
Canı istemiyormuş.
Günaydın.
Neredeydin?
Bugün öğleden sonra Hollanda geliyor ben. Tren bilet aldı Sofia için. Oradan Amsterdam uçakla ben.
Ne bu acele?
Sofya'da uçak yetişmek lazım. Sonra uçak üç gün sonra. Çok zaman. Bugün gitmek iyi.
Ben ne olacağım Caroline?
Çabuk döneceğim. Sonra biz mutlu olacağız. Kemal Neriman sana bakar ben Hollanda'da. Sonra ben dönecek. Hep yanında sonra beraber. Okey? Biz mutlu olacak.
Ben Ali'ye gidiyorum Cemile hastaneye.
İyi sen bilirsin anne.
Sen de geliversen benimle.
Anne, bunlar benim için zor oluyor. Görüyorsun.
Biliyorum, biliyorum da. Başa geldi gayrı. Ben de sana yanaşıyorum işte. Beni oralarda yalnız koyuverme ha.
Osman ne olacak?
Beni de babama götür anne.
Beni görürse o iyi gelir.
Osman doğru diyor. Ali'm Osman'ı bir görse ne sevinir ama.
Osman. Oğlum.
Babana merhaba de. Öpüver elini hadi.
Oy, oy, gel sana bir sarılayım gel.
Yatmanız lazım Ali Bey.
Gel oğlum.
Hanımefendi, Ali Bey odasına siz götürseniz ben Ali Bey'in tahlillerini laboratuvara götüreceğim de.
Merhaba Cemile. Caroline gitti anne.
Nere?
Hollanda'ya.
Temelli mi? Gar gelmeyecek mi?
İşlerini halledip gelecek.
Ha. Peki sen nerede kalıvereceksin? Peki yani kim bakacak sana?
Kemal'de kalırım anne.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.